Merhaba arkadaşlar, yine benzer konseptle karşınızdayım. Soruyu ben çözeceğim. Size bıraktığım soruyu da siz yorumlara yazacaksınız. Gelin ilk soruya bakalım. 1 eksi 1 4 bölü 5. Yani şu 1 eksi 4 bölü 5 demek. Bunun paydasında 1 var. 5 ile genişletiyorum. Yani şu yaptı. 5 bölü 5 eksi 4 bölü 5 yaptı. Paydaları aynı, üstleri çıkartabilirim. Yani 1 bölü 5. Yani üst kısım, burada bulduğum kısım 1 bölü 5 geldi arkadaşlar. 1 artı 4 bölü 5 burası. Burada paydasında 1 var. 5 ile genişletiyorum. Eşittir. 5 bölü 5 artı 4 bölü 5 yaptı. Eşittir. Paydalar aynı olduğu için üstleri toplayabilirim. 9 bölü 5 geldi. Bu kısım da 9 bölü 5 geldi. Şu kısmı sildim. Artık orayla işim yok. Ne geldi arkadaşlar paydada? 9 bölü 5 geldi. Pay kısmında 1 bölü 5 vardı. Bölü 9 bölü 5. Burada ne yapacağız? Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarpacağım. Yani 5 bölü 9'u yaptı. Burada 5'ler birbirini götürdü. Yani cevabım 1 bölü 9 oldu. Sizden de arkadaşlar bu sorunun cevabını istiyorum yorumlara. Kolay gelsin şimdiden.